Hatay'ın Yayladağ ilçesinde etkili olan yağışla birlikte yollar göle dönerken evlerin bahçelerini su bastığı anlar kameraya yansıdı. Dere kenarında evleri olan Şakir Ali ailesinin de evini su bastı ve selden kaçarken düşen Miyade Şakir Ali omuzunun çıkmasıyla yaralandı. Meteorolojinin şiddetli yağış uyarısında bulunduğu Yayladağ ilçesinde yağışla birlikte sel etkili oldu ve yollar adeta göle döndü. Şiddetli yağışla birlikte yolların göle döndüğü, evleri, bahçeleri su bastığı anlar ve vatandaşların selden kaçma anları kameraya yansıdı. Giderlerin açılmasıyla kent merkezindeki sular çekildi ve geriye selden zarar gören alanlar kaldı. Dere kenarına yakın noktadaki evleri sel altında kalan Şakir Ali ailesinin yuvaları da zarar gördü. Sel esnasında düşen Miyade Şakir Ali'nin omuzu çıktı. Eşyalarının hepsinin selle zarar gördüğünü belirten Miyade Şakir Ali, derenin birdenbire yükseldiğini ve suların hepsinin evlerine geldiğini belirtti.
Komşudan sohbet ediyorduk abi. Bir anda suyu bastı, dere taştı, ev doldu. Çocuklarını halden kurtardık. Oğlum ben geçirince oradan aşağı düştü.
Bu arka tarafa mı düştü? Nereye düştü?
Arka tarafa.
Sonra ne oldu abla? Kol,
Kolum bütün gece yatmadım, hastaneye gittim. Onu işte şittiler.
Omzun mu çıkmış abla?
Aynen.
Abla önceden böyle bir sel oluyor muydu?
Yok ya, hiç böyle bir şey olmadı ya. Aya yükseldi, yükseldi, o da açtı, direkt eve geldi.
İnkar vatan Türkiye sağ olsun. Biz evde oturuyorduk. Bir sel bastı. Sel basınca bilmedik nasıl şey ettik. Kaçacağız, kaçamadık. Çocukları tuttum. Birim çöpe sele attım, derya attım. Eşimi de çıkardım. Eşimi çıkardıktan geri eşim suya düştü. Suya düşünce ben kaldırdım kendimi geri. Geri götürdüm. Dışarı çocukları kurtardım. Kurtarınca eve geldim baktım. Bir saat sonra tuhaf olduk, suyu doluk şeydik, şey demedim.
Eşyaların hepsi gitti mi abi?
Eşyaların bazı da gitti. Onları kurtaramadım abi. Çok malzemeler gitti. Onları kurtaramadım. Dere sel götürdü Allah. Çok şükür gene.
Çok mu yağmur yağdı abi?
Abi vallahi biliyorum çok yağmur yağdı. Yani dere yukarıdan ta şeyden demirden üzeri akıyordu. Yani bu ikinci dere akıyordu benim yolum.